Bacağım uyuşmuş, bacağım uyuşmuş. <laughs> yirmi dakikalık videoyu nasıl kısaltacağım acaba? Abi insanlar böyle bu poşetlerde, kutularda falan çekiyor. Ben tabii ki dayanamadığım için direkt açtım. Bir daha şimdi poşete bir daha koymaya deneyeceğim. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben biliyorsunuz ben Aybüke. Yeni videoyla karşınızdayım. Bugün beraber bir kargo açacağız. B K M'den çarşamba akşamı bir kitap sipariş etmiştim. Ve B K M benim kargolarımı hep şaşmaz bir haftada getiriyor. Ve ben de sınavlarım da bir haftaya bitiyor. Tam sınavlarım biter. Bu şekilde hani rahatça okurum diye sipariş etmiştim. Çarşamba akşamı sipariş ettiğim haftanın cumartesi geldi. Yani üç günde gelmiş oldu bir nevi. Ee, ve de şu an kargo burada. Ee, çok merak ettiğim kitapları da aldım. E, ciltli sanıp ciltsiz kitaplar da aldım. Bunlardan da bahsedeceğim ama yine de çok heyecanlı olduğum bir kargo. Buradan daha fazla konuşmak istemiyorum. Hemen açalım. Bu arada şeyi merak ediyorum. Acaba böyle yeni bir şube mi açtılar? Bizim evimize mi yakın? E, çünkü dediğim gibi hani asla bu kadar erken gelmiyordu. Hatta ben hep şey derim. Bazı insanlar böyle üç dört günde gidiyor. Hani bana niye bir haftada geliyor derim ve yani burada Yusuf'un makasını aldım ve şimdi açıyorum. E, pat patı hissediyorum. Hatta şuradan açayım. E, pat patı hissediyorum. Umarım herhangi bir hasar yoktur. Çünkü en son aldığımda onu da videoda açmıştım zaten. E, direkt kutuya koyup göndermişlerdi. Anlık bir şok yaşamıştım aslında videoda da. Evet. Evet. Arkasında kağıt var, onu göstermemeye çalışarak. Buraya bantlamışlar mı onları? Heh, tamam. Evet. Buradan bir şeyler gözüktü. Şu tamamen hayal kırıklığı. Bana. Evet, şimdi şöyle anlatayım. Ee, iki tane paket var. Bir burada bir set var. Bir de diğer kitapları buraya koymuşlar. Şimdi e, ilk olarak setle başlamayacağım. <laughs> Seti sona bırakacağım. Çünkü set dediğim gibi ufak bir hayal kırıklığı. İlk olarak şu paketle başlayalım. Evet, bu paket için çok heyecanlıyım çünkü bayağı merak ettiğim kitaplar var burada. Direkt şöyle koymuşlar, bunu çıkarıyorum. Evet, alabilirsem. Araç var. B K M önceden böyle farklı farklı araçlar gönderiyordu. Artık hep bu araçları gönderiyor. Şöyle göstereyim. Yani çok <laughs> sinirim bozuluyor. Düzgün güzel araçlar gönderseniz çok güzel olurdu. Her neyse. Şimdi. Evet. Burada dört tane kitap var ve evet bir hasar gördüm. O kadar büyük de değil. İade etmem gerektirecek bir hasar da değil ama şöyle ben yeni yeni klasik okumaya başladım ve böyle her siparişimde bir iki klasik almak istiyorum. Böyle böyle biriktirmek istiyorum.
Ve de bu e, siparişte iki tane klasik aldım. Bir tanesi modern, bir tanesi dünya klasiği. Modern klasik olarak da Stefan Zweig'den Mürebbiye kitabını aldım. Zweig'in daha önce üç tane kitabını okumuştum ve üçünü de çok sevmiştim. Çevirileri her ne kadar kötü olsa da. Ve de bir tane daha kitabını almak istedim. Bu kitabı da Mürebbiye olarak seçtim. Peki sorun neden Mürebbiye diye? Çünkü en kalını buydu. Yani şöyle ki tüm kitapların fiyatı aynıydı genel olarak bu modern klasiklerin, yani ince olanların. Ve en kalın Mürebbiye diye Mürebbiye'yi aldım. Ee, bu da böyle bir şey. Ama duyuyordum adını zaten. Merak da ediyordum böyle ufaktan. Ee, böylece almış oldum. Bunu sanırım Zeynep okumuştu. Ama emin değilim. Başka kitap da olabilir. Her neyse, güzel olduğuna inanıyorum. Ee, umarım güzel bir kitaptır. Kapağı benim çok hoşuma gidiyor nedense. Şöyle göstereyim. İlk kitabımız bu şekilde. Şimdi hemen bir diğer klasiği göstereyim. Dorian Gray'in Portresi. Bu kitabı alıp almamak arasında çok gittim. Çünkü başka kitaplar almak istiyordum. Ama çok çok sevildiği için. Ya normalde duymuştum bu arada bu kitabı, tabii ki biliyorum. Ama böyle son zamanlarda insanlar bu kitabı çok fazla övüyor ve klasik okumaya yeni başlayanlar için öneri videolarında da görüyordum. Dedim ki yeni okumaya başlıyorum. Çok da seviliyor. Okuyayım dedim. İçinden şöyle normal ayrıcı da var. Konusu hakkında çok ufaktan bir fikrim var. E, tam bir fikrim yine yok. Çünkü ben kitapları böyle konusunu bilmeden okumayı çok seviyorum. Bir kitap türünü seviyorsam ve o kitap türündeki bir kitabı böyle e, herhangi bir arkadaşım ya da sosyal medyadan takip ettiğim biri sevip öneriyorsa direkt alıyorum yani. Ve genelde hep beğeniyorum bu arada. Hiç böyle alıp da beğenmediğim bir kitap neredeyse olmadı. Bu yüzden bu kitabı da yine e, birilerine güvenerek aldım. Ve çok güzel olduğundan da eminim. Çok heyecanlıyım bunu okumak için ama ne zaman okuyacağımı da bilmiyorum. Kaç sayfaymış? Evet, iki yüz elli sayfa diyebilirim. Şöyle göstereyim. Şimdi gelelim burada e, asıl heyecanlı olduğum iki kitaba ve bu iki kitapta da ufak ufak hasarlar var. İlk olarak Gece Yarısı Kütüphanesi. Bu kitabı okumaya dünyada bir tek ben kalmıştım. Dedim e, artık ben de okuyayım. Bu kitapta en çok merak ettiğim şey konusu falan değil. Kesinlikle benim de bu kadar çok sevip sevmeyeceğim. Çünkü hani bu kitabı okuyup sevmeyen birini görmedim. Hatta bu kitabı okuma maratonu çekmeyi düşünüyorum. Böyle tepkilerimi de görmüş oluruz. Dediğim gibi en çok merak ettiğim şey beğenip beğenmeyeceğim. Konusundan emin olmasam da karakterimizin bir kütüphanede, yani gece yarısı kütüphanesinde böyle farklı kitaplar okuması ve farklı insanların hayatlarını öğrenmesi diyebiliyorum. Ama şu an çok kafadan atıyor da olabilirim yani. Şöyle kitabı göstereyim. Ya da hatta şurada yazarın diğer kitapları da var. Ben burada şu insanları çok merak ediyorum. Bunu seversem o kitabı da alırım büyük ihtimalle. Şu an biraz içine bakıyorum da böyle tasarım çok ilgimi çekti. Şöyle farklı farklı şeyler var. Sürekli başlıklar ve kısa kısa şeyler var. Her neyse, bu kitap da bu şekilde. Gelelim konusunu bildiğim bir kitaba. Bu kitapta, ha bu arada e, ne yaşıyorum? Bunun hasarını göstereyim. E, şurasında şöyle ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Şöyle bir hasarı var. Yani benim için çok çok sıkıntı değil ama e, olmasa daha iyi olurmuş diyeceğim bir hasar.
Şimdi gelelim bu sefer konusunu neredeyse bildiğim tek kitaba. Kahve soğumadan önce. Bu kitabın da şurasında çok ufak bir hasar var ama kamerada gözükecek cinsten değil. Yani ufak bir katlanma olmuş diyebilirim. Ufak bir katlanma değil ama renginden ötürü sanırım ufak gözüküyor. Her neyse, kahve soğumadan önce. Fransa'da olması gerekiyor, Tokyo'ymuş. Neyse, Tokyo'da bir kafe var ve bu kafe normal sıradan bir kafe gibi gözükürken bu kafede bir masa var ve bu masaya oturursanız zamanda yolculuk yapabiliyorsunuz. Tek şartı kahve soğumadan geri dönmek. Kitabın konusu bu şekildeymiş. Başka hiçbir şey bilmiyorum. Ama hem konusu ilgimi çekti hem yorumları çok güzeldi B K M'de. Ve de merak ettim. Ayrıca kitabın böyle tasarımı çok hoşuma gitti benim. Yani okuturası geliyor bence. Şu kitabı bir göstereyim. Kitabın olay örgüsü ne olduğunu bilmiyorum. Tamam, hani zamanda yolculuk yapıyoruz, iyi hoş. Ama hani olay ne yani, ne oluyor? Ee, bunu merak ettiğim için arkasını okudum ama hiçbir şey yazmıyor. Büyük ihtimalle kitabı okuyunca öğreneceğim. Şimdi şu paketin içinden hemen bu kitabı alıyorum ve gelelim benim hayal kırıklığıma. Aslında bu tamamen benimle alakalı bir şey yani B K M ile ilgili hiçbir şey yok. Evet, şöyle. Grisha serisi. Serinin ismi Grisha değil mi? Evet, Grishaverse serisi. Ben bu seriyi ciltli olarak okumak istiyordum. Ve B K M'de yüz altmış dokuz lira olan set ciltli diye aklımda kalmış ve hani üç tane kitap ciltli yüz altmış dokuz lira çok uygun diye aldım. Aldıktan sonra bu serinin ciltsiz olduğunu fark ettim. Aslında seriyi önceden baya baya bakmıştım ve hani ciddi olarak kalmış aklımda. Alırken bir daha bakmadım. Ee, böyle bir hayal kırıklığı. Ama ben iptal edemeden zaten tedarik edip hazırladıkları için bu şekilde gelmiş oldu. Ama hani o kadar büyük bir sıkıntı da değil yani. Ee, sadece yazarın başka kitapları da bu kitaplarla bağlantılı. Böyle hani tüm kitapları ciddi olarak almak istiyordum ama nasip değilmiş diyelim. Şöyle. Evet, şimdi inceleyeceğiz. Önce şöyle kutusuna bir bakalım. Buradan böyle Grishaverse yazıyor. Arkası böyle. Burası böyle. Ve de yani burada böyle Grishaverse yazıyor. Şimdi kitapları çıkaralım. Bakalım en ufak bir hasar var mı? <laughs> Çünkü zaten ciltsiz oldukları için bir tık düşüğüm. Ama her neyse. Evet, bir hasarları yok zaten. Kutuda gelmişlerdi. Ayraçları yok mu? Ayraçları yokmuş. Ama <laughs> şu an bir tasarımını gördüm. Böyle bir anlık yükseldim. Ve puntoları beklediğimden çok çok daha büyük. Yani hepsinin aynı mı acaba? Evet, puntoları çok büyükmüş. Ve bunun dizisi varmış. Ben şu an öğrendim bunu. <laughs> Şimdi bunları tek tek inceleyelim. Serinin ilk kitabı Gölge ve Kemik. Bence konusunu biliyor musun demenize hiç gerek yok çünkü bilmiyorum. Hemen bir puntosunu göstereyim. Şu şekilde. Yani beklediğimden çok çok daha büyük puntoları. Ama kapakları çok güzel ya. Ciddi almak verdi diyeceğim ama kendimi üzmek istemiyorum. Şöyle. Serinin ilk kitabı Gölge ve Kemik. Daha sonra ikinci kitabı Kuşatma ve Fırtına değil mi? Evet. Bunun da puntosu çok büyük ya.
Bu hemen yani hızlı hızlı okunur o zaman. Kitap dört yüz seksen sayfa ve hemen iki kitaba da bakalım. Bu kitap dört yüz elli sayfa. Ve serinin son kitabı diye bildiğim e, Çöküş ve Yükseliş. Bu arada bunun kapağı çok çok daha güzel. Yani bu iki kapak da çok güzel ama bilmiyorum, bunun kapağı çok hoşuma gitti. Böyle. Bu arada şu şekilde yazarın başka kitapları da bu kitaplardaki evrende geçiyormuş. Ama evren hakkında en detaylı bilgi bu seride veriliyormuş. Ve de hani diğer kitaplarda bu seriyle alakalı spoiler varmış. Bu yüzden dedim ki ilk olarak bu seriyi okuyayım. E, seversem yazarın diğer serilerini de okurum diye düşündüm. Bu da bu şekilde. Ben kargoyla kapak fotoğrafı çekmeyi unuttum. Bunu şu an fark ediyorum. Düşüyordu. Düşüyordu, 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 düşüyordu. Evet, bu alışverişim de bu şekildeydi. Ee, çok merak ettiğim kitapların yanında neredeyse konularını hiç bilmediğim kitaplar aldım. Yine bir risk alarak. Ben şu an cumartesi çekiyorum ve bu video yani önümüzdeki cuma günü yayınlanacak ve o zamana kadar belki kitaplardan birkaçını okumuş olurum. Aşağıya yazabilirsiniz, konuşuruz. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kitap düştü.